Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir arızadan bahsedeceğim. Kuba Ege'nin motorun çalışmasını duyuyorsunuzdur. Düzensiz bir çalışma var. Şimdi bazen telefon açıp işte motorlarımızda bu düzensiz çalışmanın sebepleri nelerdir diye soruyorlar. Ee, görmeden bilemeyiz dediğimiz zaman bize bazen alınıyorlar. Yani e, bilgi vermek istemediğimizi sanıyorlar. Ama bakın şu an parmağımın ucunu görebiliyorsanız burada hava deliği var. Yani bu hava deliği de normal şartlarda geri dönüşüm diye tabir ettiğimiz bir aparat var. Onun hortumunun girdiği yerdir. Şu parmağımın olduğu yer. Bu modelde e, geri dönüşüm olmadığı için buraya hortum takıyorlar, ağzı kapalı vaziyette. Bu da zamanla ısındığında yerinden düşme yapıyor. Bunda dikkat etmeyen bazen müşterilerimiz oluyor. İşte hava ayarını sıkıyor, ne bileyim rolantısını sıkıyor. Aslında yapmamız gereken olay, bakın şuradaki deliği, bir saniye. Bakın şimdi kapattım deliği. Motor kendi kendine hızlandı bak. Çektim parmağımı, motor rolantısı düşüyor. Bununla yapmamız gereken bir tane şöyle ufak bir benzin hortumunun ucuna bir tane vidayla kör tapa yapıp buraya getireceğiz. Bu hortumu buraya kapattık mı gerisi ayar yapmak kalıyor. Gördüğünüz gibi motorun çalışması, her şeyi standarta bindi. Bunu işte müşteriye anlatmaya kalktığımız zaman ya usta bize diyor bilgi vermek istemiyor herhalde diyor. Alakası yok kardeşim. Motoru görünce arızalar genellikle bulunabilir. Bir tane hortum için ben size motorun ateşlemesinin zayıf olduğunu da söyleyebilirim. Motorun bujisinin patlak olduğunu ve ondan düzensiz saydığını da söyleyebilirim. Bu olayı karbüratörden de yapar diyebilirim. Siboplar kaçırıyordur, ondan düzensiz yapmışlardır rolant ayarını, ondan böyle yapıyor diyebilirim. Üst kapak contası patlaktır, ondan yapıyor diyebilirim. Ama sorun ne? Şuradaki benzin hort şey hava hortumunun yerinden çıkması. Arızayı yapmak beş dakika ama görmeden de bilmek biraz zor. Kolay gelsin.